Merhaba, nasılsınız? Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Korkuyu Beklerken Oğuz Atay'ın kitabından Korkuyu Beklerken öyküsüyle bunu inceledik gittiğim kursta. Çok hoşuma gitti aslında. Oğuz Atay'ı ilk başta böyle çok önyargılı, çok pesimist olarak düşünüyordum. Ama bu öyküyü ikinci okuyuşum ve çok beğendim açıkçası. Severek okudum. Daha çok altını çizerek okudum. Belki de incelediğim için daha bir hoşlanarak okudum. Bununla ilgili karakterimizin tabii gene adı sanı yok ama korkuyu bekliyor. Her şeyden korkuyor. Yani evine gelen kadının çamaşırları asmasının birbirine dolaşmasından da korkuyor. Düşünün yani korkusu o boyutta. Belki de korkuyu sığınmak için yapıyor. Köpeklerden korkuyor. Kendine çok uzak 3 tane evin olduğu bir sokakta oturuyor. Burada oturuyor ve hani köpeklere de kızıyor aslında. Hani ben kaçıp korkarak buralara geldim ve siz hala beni neden buluyorsunuz gibi. Kitabın sonunda, daha doğrusu öykünün sonunda yani bu tabii modernist bir yaklaşım olduğu için bir sonucu yok. Aslında bir durum öğesi. Çok bir olay olmuyor. Kendisine böyle bir mezhepten bir yazı geliyor. Onunla ilgili evden çıkmaması gerektiğini söylüyorlar. Aslında bu dil bilim, yani değişik bir dille yazılıyor. Bir dil bilimci akademisyen arkadaşından bunun hakkında bilgi alıyor ama o bilgide de işte evden çıkmaması gerektiğini söylüyor. Bu korkuya hemen teslim oluyor. Evden çıkmıyor. Kendine evde bir hayat düzeni oluşturuyor. Parasını kullanmaya çalışıyor. Daha sonra yanındaki ev yıkılıyor. Yanındaki ev daha doğrusu tadilat yapılmak için, yani yeni bir apartman yapılacağı için yıkılıyor. Ama bundan da etkilenmiyor. Gelen işçilerle falan arkadaş oluyor. Daha sonra yanına başka birileri geliyor. Bankadan para çıkıyor. İkramiye vuruyor. Bu para durumunu biraz rahatlatmış oluyor. Ama yani hep bir korkuya teslim olma peşinde aslında. Ama ben severek okudum. Yani arada tabii çok siyasi, hayatla ilgili toplumu eleştiriyor. Ama bunu gözümüze soka soka yapmayıp içinde karaktere yükleyerek yapıyor. Oğuz Atay'ı yeni tanıdım aslında. Belki daha önce tanımalıydım. Ama severek okuduğumu söyleyebilirim. Çok zeki bir adam. Özellikle burada psikolojik sahneleri çok güzel canlandırmış bu korkuyu beklerken de. Çünkü insanlar ya zorba olurlar, ya kurtarıcı olurlar, ya mağdur olurlar. Zaman zaman da bunların hepsinden az az pay pay olurlar. Dün bu YouTube videosu seyretmiştim bununla ilgili. Gerçekten bu öyküde bunu gördüm. Çok hoşuma gitti. Yani eğer böyle psikoloji de seviyorsanız bence çok psikolojik öğeler barındırıyor kitapları. Yani bir karakterin gerçekten ne yaşaması gerektiğini çok güzel anlatıyor.
Korkuyu beklerken çözümlemeye çalıştım size. İnsanlar korkar mı? Korku nedir? Yani neden korkarız? Bilmediğimizden mi? Bir sığınak mıdır? Belki de mesela daha sonradan hayatı ikramiye çıktığında ya da bu olayın aslında bir mezhebin olmadığı ya da böyle bir korkutmanın olmadığını öğrendiğinde bile iş değişmiyor. Çünkü o korkmak istiyor aslında. Hani bazen de öyledir. İnsan bir tutkudur belki korkmakta yani. Hani bir kaçıştır. Bence kaçış onun için. Hani mutlaka korkacak bir şey bulup onun peşinden gitmek istiyor karakterimiz. Evlenmek istiyor ama korkuyor. Çiçek büyütmek istiyor ama korkuyor. Yani hiçbir şeyin sorumluluğunu almak istemiyor ama bazı şeylerde bir özlemi varmış gibi. Hayat bence cesaretle davrananların aslında. Yani cesaret edemezsek ve korkarsak hiçbir şeye sahip olamayız. Sokağa çıkmak bile bir cesarettir. Çünkü başımıza gelecek kötü şeylerden korkarsak sokağa bile çıkmamamız gerekebilir ki gelebilir yani. Her an bir araba çarpabilir, herhangi bir şey olabilir. Bir sürü şey başımıza gelebilir ya da olumsuz bir tepkiyle karşılaşabiliriz. Ama korkarak da hayatın içinde olamayız. Ben çok beğendim karakteri, yani çok hoşuma gitti. Tavsiye ederim. Oğuz Atay'ın Korkuyu Beklerken kitabında Korkuyu Beklerken öyküsü. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.